Antikythera mekanizması. Dünyanın ilk bilgisayarı Antikythera mekanizması M.Ö. 100 civarında yapılmış bir cihazdır. 1901'de Yunanistan'ın Antikythera adası yakınlarında bir gemi enkazında keşfedildi. Mekanizma, karmaşık dişliler ve gösterge kadranlarından oluşuyor ve güneş, ay ve gezegenlerin konumlarını tahmin etmek için kullanıldığı düşünülüyor. Yapımında kullanılan teknoloji 1000 yıl boyunca bir daha görülmediği için gizemini koruyor. Göbeklitepe. Tarihin başlangıcı yeniden yazıldı. Türkiye'nin Şanlıurfa ilinde yer alan Göbeklitepe, bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul ediliyor. Yaklaşık 12 bin yıl öncesine tarihlenen bu yapı, avcı toplayıcı toplumların tarımdan önce bile karmaşık dinsel yapılar inşa ettiğini gösterdi. Devasa taş sütunları ve üzerindeki hayvan kabartmaları buranın bir ibadet merkezi olduğunu düşündürüyor. Nazca çizgileri ve devasa yer çizimleri. Peru'nun Nazca çölünde bulunan devasa yer çizgileri 2000 yıldan daha eski. Bu figürler arasında dev bir örümcek, bir maymun ve çeşitli geometrik şekiller bulunuyor. Çizgiler sadece havadan görülebilecek şekilde tasarlanmış gibi göründüğü için nasıl ve neden yapıldığı hala tam olarak bilinmiyor. Bazıları bu çizgilerin astronomik bir takvim, dini semboller veya su kaynaklarını işaret eden işaretler olduğunu düşünüyor. Fomalhaut B gezegeni fotoğraflanan ilk öte gezegen. Fomalhaut b, 2008 yılında Hubble Uzay Teleskobu tarafından doğrudan görüntülenen ilk öte gezegen oldu. Güneş sisteminin dışındaki bu gezegen, Fomalhaut yıldızının etrafında dönen büyük bir gaz devi olarak tanımlanıyor. Daha sonra yapılan araştırmalar gezegenin yapısının oldukça değişken olduğunu ve belki de bir çarpışma sonucu oluşmuş olabileceğini öne sürdü. Batık şehir Pavlopetri. 5000 yıllık su altında kent. Pavlopetri, Yunanistan'ın güneyinde su altında kalmış bir antik kenttir. Yaklaşık 5000 yıl önce inşa edildiği düşünülen bu yerleşim, bilinen en eski sualtı şehirlerinden biridir. Araştırmalar kentin gelişmiş bir şehir planına sahip olduğunu ve evler, sokaklar ve mezarlıklar içerdiğini gösteriyor. Depremler ve deniz seviyesinin yükselmesi nedeniyle su altında kalmış olabilir. Ölü Deniz Parşömenleri. Kaybolan bilgiler. 1947'de Ölüdeniz'in Kumran mağaralarında keşfedilen Ölü Deniz Parşömenleri yaklaşık 2000 yıllık İbranice ve Aramice yazılar içeriyor. Bu el yazmaları İncil'in en eski kopyalarından bazılarını ve Yahudi mezheplerine ait dini metinleri içeriyor. Parşömenler eski yazım teknikleri, din ve tarih hakkında çok önemli bilgiler sunuyor. Turritopsis dohrnii, ölümsüz deniz anası. Bu küçük deniz anası biyolojik yaşlanmayı tersine çevirme yeteneğine sahip olduğu bilinen tek canlıdır. Stres veya fiziksel hasar durumunda hücrelerini yeniden programlayarak gençlik evresine geri dönebiliyor. Bilim insanları bu mekanizmayı anlamaya çalışarak insan ömrünü uzatabilecek yeni yöntemler geliştirmeyi umuyor. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutma.